Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Mario oynayacağız. Bu şu Roblox neden çıktı? Şuradan kapatalım. Bunu da kapatalım, Facebook'u. Şimdi arkadaşlar Mario oyunların e, ikincisine gireceğim. Mario dört. Ay bir dakika. Super Mario dört. Super Mario neydi ya? Super Mario Bros dört. Heh, tamam. Super Mario Bros dört Adventure oynadık. Super Mario Bros. Bu mu? Bakayım. Bu biraz kolay olacak mı bakıyorum. Play Now'a tıkladım şimdi. Oynayalım. E S C tuşuna bak. Basalım da. Aç, oyunun açılmasını bekleyin. Heh. Açılmış şöyle. Arkadaşlar. Bir dakika. Super Mario Bros beş oynayacağız. Gördüğümüz gibi şimdi oyuna gireyim. Play now. Adam oyunu nasıl yapmış bakacağım bir. Açılmasını bekliyorum. Heh. Super Mario Bros beş. Başlayalım. Bu sanki Mario seksen beş gibi. Bunun biraz korkunç sesi vardı ama biraz normal. Biraz sesleri korkunç. O. Selamünaleyküm. Kesin oradan bir şey. Evet, çok iyi biliyorum geleceğini. Ağlama be. Hayır. Bismillah. Bak sekiz canım kaldı. Bunu çok iyi de. Point, sekiz çok point almışım. Yoksa almayacaktım. Bu ne? Tamam, yeniden başlıyoruz. Tam böyle hatalar olabilir biliyorum. yedi canım kaldı. Hı hı. Son an çok iyi yaptım ha. Şöyle gidersek. Şöyle gidersek. Gittik. Devam edelim şöyle tek. İkinci bölümden devam edelim.
Artık çok geç. Şuradan gidebiliyor muyum? Tamam, güzel. Oradan böyle gidersem. Şöyle gidersek. Hmm, çok güzel geçtim ha. Hayır. Aslında şuradan verseydim olacaktı. Neyse devam edelim. beş yanımız kaldı. Nasıl? Bir dakika, nasıl? Tam koşacakken bomba geldi. Çok şanssızım bugün. Çok şanssızım. Allahu Ekber. Heh, tamam. Ay. Neyse ki fark etmişim ha. Devam edelim şöyle. Tamam. Tamam. Sakin, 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 sakin. Tamam, sakin. Oh, tamam be.
Doğa hatta
Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan gidelim. Aa, oradan çıkacağını ben biliyordum zaten. Şöyle gidersek. Tamamdır. Let's go. Devam edelim. Başlıyoruz şimdi üçüncü bölüme. Bu biraz zor olacağı. Heh, tamam, zormuş. Çok zor bence. Evet, oyun durdu. Oyun dursun. Heh, tamam. Allah. Onu ben gideceğini bilmiyordum. Kaç canım kaldı? İki canım. Devam edelim. Ya bu nasıl bir böyle oyun olmaz ki ama Yani çok zor. Hayır hayır. Oldu. Hayır. Hayır. Tamam. Bunu çok iyi değerlendirmem lazım. Bir canım kaldı şu an. Evet. Şu an noob gibi böyle gezeceğiz yani. Heh, sen de gel kardeşim. Hop. Gel bakalım fake. Çok güzel fake ha. Hop sen de şöyle gel. Sen de şöyle gel. Hadi. Çok pro. Hadi. Tamam. Ne geldi? Mantar mantar. Tamamdır. Ah bitiyor. Hayır. Geçtik. Bir canlı devam ediyoruz dördüncü bölüm. Evet. Evet. Try again. Normalde game over yazması lazım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer e, lütfen abone olun, like da atın. Ve arkadaşlar şey de yapın, bildirimleri de açın. Eğer yaparsanız çok sevinirim. Lütfen. Zaten şu an bin abone olmaya, bir milyon trilyon olmaya çalışıyorum.